Herkese selam, ben Emoji. Bugün sizlere o çok istenilen videonuzu çekiyorum. Maalesef ki yan tarafta inşaat gidiyor ve bir de yanımda annem var. O yüzden de böyle konuşmak zorundayım. Bir de bazı yerlerde kötü sesler çıkabilirse özür dilerim. Bu arada kıyafet tasarlama yerinde size kıyafet önerisi vereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Video 7 saniyeliğine durduruyorum. Eğer sen hala kanalıma like atıp abone olmadıysan sana aşağıdan ücretsiz olarak kanalıma like atıp abone olabilirsin.